Merhaba arkadaşlar. Peynir nasıl yapılır onu göstereceğim. Telefon iyi çeksin. Evet arkadaşlar, sütü ben sağdığım için iki tane süzgeçten geçireceğim sütü. Ya valideler kadar becerikli olmadığım için ne olur ne olmaz diye tedbiren iki süzgeçten geçiriyorum. Ama İnşallah temiz ya. Süzmüşsüz. Vallahi temiz sağmışsınız sütü. Evet arkadaşlar. Bunu buraya bırakalım. Şimdi bu bez süzgeci de yavaşça kaldıralım. Evet. Şimdi bunu peynir yapacağım. Bunu buraya alayım. Peynir mayasını da alalım. Evet arkadaşlar, reklam olmasa da peynir mayası. Dur açalım ağzını. Azıcık miktar gösterelim. Evet arkadaşlar, peynir mayasını da koyuyorum. Tek elle video çekmek de zormuş ya. Evet, kapağını da kapatalım. Şimdi arkadaşlar bunun olması için örtmemiz lazım. Yorganı içine koyayım. Sıcak tutsun. Sıcak tutunca maya kendiliğinden oluşuyor biiznillah. İyice örtelim. Evet arkadaşlar, yarım saat sonra biiznillah peynirimiz hazır olacak. Videoyu beğendiyseniz beğen ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler.